Kimse bu anı ölümsüzleştirip böyle sosyal medyada paylaşmak istemiyor mu? Ha? Hadi bakalım uzat ellerini. Böyle mi çalıştık? 40 kere prova yaptık. Şimdi olmayan ne? Şu an olmayan ne?
Yani Başak şu geceyi yaşadığımıza şükretmiyorsun da hala neyin peşindesin? Nasıl yapacağız? Söyle hadi.
Boş ver, spontan.
Yüzükleri herhalde siz takmak istersiniz değil mi Rıza Bey?
Siz buyurun efendim.
Yavrum, ne zamandan beri genç kızlar sağ ellerine böyle yüzük takar oldu? Nişan yüzüğü.
Aman canım o şey ya, yazık bana özendi o çakmacıdan onu aldık biz ona.
Uzat bakayım Pelin elini. Kızım uzatsana elini. Sahte falan değil bu. Bu bir marka. Dur, dilimin ucunda neydi bu?
Anne parmağıma taktığım yüzüğün hesabını da mı vereceğim size?
Öyle manidar bir parmağına takmışsın ki tabii ki vereceksin Pelin.
Aman canım işte öyle sahte mahte gibi bir şey yani. Öyle takmış işte, niye bu kadar üzerinde duruyoruz ki değil mi? Yani hiç gerek yok bence.
Ne demek üzerinde durmaya gerek yok canım? Ben malımı çok iyi tanıyorum. Bizlerden saklı gizli evlendiniz mi siz?
Ne evlenmesi?
Ne evlenmesi?
Yok canım daha neler olur mu öyle şey?
Lütfen herkes bir sakin olabilir mi?
Başlarım sakinliğine şimdi senin. Bu yüzüğün seninle alakası var mı yok mu?
Şöyle yapalım kız Peluş, çıkar çantandan ehliyet, kimlik ne varsa hepsini bir göster. Tamam, biz de merasimimize geri dönelim bir an önce.
Çıkarayım mı istiyor musunuz?
Kimseye kanıt göstermek zorunda değiliz.
Aa, ne oluyor bunlara yahu?
Bir bilsem.
Şöyle yapalım Rıza amca, ben alayım yüzükleri. Sen bunu tak, hangisinin hangisinin olduğu önemli değil, sonra biz değiştiririz bunu. Evet, Simo sen de fotoğraf çek. Rıza amca sen de al şunu. Hadi kesiver bakayım. Hadi bakalım. 3.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Siz Lagaluga ile bizi sindirebileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Burada bu kadar insan sizden bir açıklama bekliyor. Soru basit. Evlendiniz mi, evlenmediniz mi?
Oğlum cevap versene.
Herkes bir sakin olabilir mi? Bizim de söyleyeceğimiz bir şeyler var.
Yok. <laughs> Onlar size şaka yapıyorlar. Merasimden önce tek kelime ederseniz dillerinizi keserim, sus.
Eğer şu anda konuşmazsan ben öyle şeyler yapacağım ki.
Rıza amca ne olur şunu artık kes. Yani ayrıca ondan sonra ne yapıyorsanız yapın ya. Ayrıca ya bir tane yüzük haydi bre deryalar. Bu ne tantana ya? Aa, teneke parçası.
Ay evet. Ya alt tarafı bir yüzük yani.
Altı yüzük olabilir küçük hanım. Üstü bir ev taksidi. Böyle bir yüzükle de durduk yere sokakta dolaşılmaz. Hayırdır? Oğluma mı aldırdın?
Benim kızımın da senin oğlunun parasına ihtiyacı vardı yani.
O yüzüğün taşına bakacak olursak öyle hanımefendi.
Ya bir dinler misiniz?
Palavramı dinleyeceğim. Ayan beyan ortada. Evlenmişsiniz işte.
Yok, ben o kremi o kıza sürmeyecektim. Karma, çok özür diliyorum. Yepyeni bir sayfa açabiliriz. <laughs> Hadi bekliyorum ben.
Kaç para saydın sen bu yüzüğe oğlum? Ha? Kaç para? Ablanın, eniştenin ne kadar zorda olduğunu biliyor olmana rağmen kaç para saydın? Yazıklar olsun.
Yeter be! Yeter! Yani benim kızım sizin oğlunuzun parasını yedi, öyle mi? Öyleyse niye benim kızım muayenehanesini satıp oğlunuzun dükkanını kurtardı?
Baba!
Ne baba? Ne baba? Yalan mı?
Böyle bir şey olmadı. Olmadı. Rıza Bey, siz ne dediğinizin farkında mısınız? Benim canımı yakacak başka iftira mı kalmadı?
İftira, öyle mi? Ara sor bakalım Ceyda'yı Pelin'i niye kaçırtmış? Hadi. Sor bakalım iftira mı değil mi? Eğer Pelin senin dükkanını kurtarmasaydı dükkanın Ceyda'ya kalacaktı. Pelin'in de kılına bile zarar vermeyecekti. Bakma öyle ters ters. Hadi ara. Sor, elini kolunu bağlayan mı var? Hadi ara. Hadi sor bakalım iftira mı değil mi?
Pelin bana böyle bir şeyin olmadığını söyle. Pelin,
Daha dün yanımda, kollarımdaydın.
sana bir soru sordum.
Boynuma sarılıp öper koklardın.
Restoranın parası senin paranla mı ödendi?
Seviyorum derken, hep özlüyorken, şimdi neden bana yabancısın sen? Daha dün yanımda, kollarımdaydın. Boynuma sarılıp.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.